Bu şarkı canımdan çok sevdiğim kardeşim Doğan ve onun canından çok sevdiği Tuğçe'sine bizden armağan olsun.
Yar o gözlerin nerede, yar o ellerin nerede? Özledim gittin ellere. Nasıl kıydın bana zalim, bitmişim kalmamış halim. Gel al canımı vefasız yarim. Yar o gözlerin nerede, yar o ellerin nerede? Özledim gittin ellere. Nasıl kıydın bana zalim, bitmişim kalmamış halim. Gel al canımı vefasız yarim.
Kaldı bir resim elimde, öptüm hisseder misin? Ağlama artık bir tanem, yanındayım der misin? Serin bir akşamüstüydü, sahil kenarı hatırla. Elimi tutup sarılıyordun, bitirdin bir satırla. Ya gel al bu canımı yar, kopar at bedenimden. Ya da canıma can kat öyle gel de tut ellerimden. Gittiğin o günde kaldım, unutamadım hiç seni. Verdiğin o minik sevgi kurudu dikti kefenimi. Bir hoşça kal bile demeden söyle nereye gidiyorsun? Şimdi serserin söyle yerine hangi birini kosun? Ellerim ellerini, gözlerim gözlerini arıyor bak. İçim kan ağlıyorken sen hangi kalbe gülüyorsun? Ben bir dört duvar içinde paket paket sigara iç. Çok mu mutlu etti o piç? Sanmıyorum hiç. Rabbim ödetir ulan bir gün ihanetinin bedelini. Her tarafı sen kokuyor, terk ediyorum bu şehri. Eskiden üzülmeme kıyamazken şimdi sonbaharı yaşattın gözlerime. Parmakların çok soğuk, ver bana ısıtayım derdin ya. Şimdi kış yağdırdın ellerime. Sen bir yaz için mi bırakıp gittin beni? Oysa ki ben ne baharlar yetiştirmiştim hayallerimize. Yalandan da olsa hani o gün yüzüme gülmüştün ya, seviyorum seni demiştin. En azından öyle sanmıştım ben. Bir hoşça kalı bile layık görmeden gittin ya. Sana değil, gittiğine değil, boş yere ağlayan bu gözlerime yanıyorum ben. Neyse, ver bir sigara daha kardeşim. Duman olsun hayaller, yazıklar olsun, yere batsın sahte sevgiler.
Yar o gözlerin nerede, yar o ellerin nerede?
Özledim gittin ellere. Nasıl kıydın bana zalim, bitmişim.